Herkese merhaba arkadaşlar, ben Asil Oyuncu Umut. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl bunny yapılır onu öğreteceğim size. Şimdi arkadaşlar öncelikle yazmanız gereken kodlar var. Hani jailbreak veyahut da Deathrun, işte ne bileyim başka bir şey, herhangi bir Pro'da Muro'da nasıl bunny yaparsınız ben size şimdi bugün bunu öğreteceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar bir Deathrun ya da jailbreak serverındaysanız bunu yapmak zorundasınız. Bakın şimdi ekrandaki her şey gözüküyor, şu anda kapandı. Şu anda gözüküyor her şey, şu anda kapandı. Şimdi bunu yapmanız lazım. Öncelikle bind yazıyoruz arkadaşlar. Mouse 5. Benim mouse'tan kullanıyorum ben arkadaşlar. İsterseniz burayı shift yazarsınız. Z tuşu, X tuşu, her türlü ayarlayabilirsiniz. Ben mouse 5'e ayarladım mesela. Böyle yaptım. Bir de buraya HUD draw 0 yazdım mesela. Bu şekilde, aynı şekilde bu 0 hali, yani kapalı hali. Mouse 4 yaptım bir de. Bir de bunu 1 yaptım arkadaşlar. Böyle yapınca mouse 4'e basınca kapanıyor. Mouse 5'e basınca açılıyor mesela ekran. Gördüğünüz gibi bu şekilde daha hızlı ve daha hani böyle ekranda yazı olmayınca daha iyi, daha hızlanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bayağıdır bunny yapmıyorum bu arada. Pro'da alışmışım. Birazdan Pro server'ına geçeceğim. Hatta durun sizin için bir kere bitireyim mi? Bitireyim mi ki? Şunu da yazabilirsiniz. Bind. Pardon, bunu silin abi. Bind F artı left yazarsanız arkadaşlar hızlanırsınız. Şöyle geldim mesela, hop. Şöyle hızlanalım bir mesela. Ve bot gibi hızlanalım bakalım ne olacak. Şimdi bir hızlanalım. Hızlı hızlı gideriz. Güzel olur. Hop hızlandım abi, ben gidiyorum. Hop adama bak adama. Hop geçeceğim şimdi adamı. Zınk zınk zınk. Adam CFG ama hiç sağ sol yapmıyor. Çok güzel kardeşim. Güzel CFG'ymiş. Şöyle arkadaşlar. Şöyle şöyle hop. Vallahi özlemişim Deathrun'u ya. Jailbreak'i de çok özledim arkadaşlar. Bir tane video attım zaten. Daha da video atmak istiyorum, CS videoları işte olsun. Tek csgo mod üzerinde ilerlemek istemiyorum. Tabii ki csgo mod bitmez. Csgo modu ben çok sevdiğim için videolar şey oluyor. Hani videolar güzel. Videoları çekmesini de seviyorum ben hem csgo modun. Bak bak bana tuzak yapıyor. Gel lan buraya. Şimdi geldim değil mi? Bitirdim parkuru, tak ekranı açtım. Crosshair'imi açtım. Gel lan buraya. Aa bak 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 kaçıyor kaçıyor. Şimdi kapattım ekrandaki yazıları bunny yapabilmek için, daha rahat bunny yapabilmek. Şu an galiba 80-90 FPS alıyorum. Gel lan buraya. Öl lan. Uhu, 50 vurdum zorla. Güzel. Arkadaşlar bu şekilde bunny yapabilirsiniz. Zaten space'ye basıyorsunuz. AD yapıyorsunuz. Bunu daha bilmeyen varsa, yani sene 2021 yeni doğanlar şu an bilmiyordur. Onlara gösteriyorum şu anda. Bilenler buraya geçebilir, bir yarım dakika, bir dakika ileri alsın videoyu. Şimdi arkadaşım space'e bastın, tamam mı? AD yapıyorsun, tamam mı? A ve D, A ve D. Mouse'u da ona göre hareket ediyorsun. D'ye basarsan sağa, A'ya basarsan sola hareket ettiriyorsun mouse'u. Bu kadar basit. Zor bir şey yok arkadaşlar. Yani zor bir şey değil. Şu anda hızlanamıyorum. Şöyle bir kapatayım.
Maksimum hızım bu oluyor çünkü FPS'im düşük olduğu için. FPS'iniz yüksek olursa, atıyorum 600 bin FPS olursa daha hızlı bunny yapabilirsiniz arkadaşlar kesinlikle. Daha güzel olur sizin için. Bu şekilde AD yapıyorsunuz. Elim Space'te basılı zaten, serverda bunny var. Adama bak, adama bak, dümdüz hızlanıyor, dümdüz hızlanıyor. Kardeşim öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Hile, CFG. <laughs> Buradan da şöyle geçiyorsunuz. Zınk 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 zınk. Aşağıdan sövüyorlar adama yalnız. Yani ben 500-600 hızla gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Güzel, yeter. Bu şekilde bunny yapabilirsiniz. Şimdi Pro'da nasıl bunny yapıyoruz onu göstereyim hemen. Bir dakika, direkt botlarla oyun açayım hatta, hiç online'a girmeye gerek yok. Oyun oyna, D Dust 2 yapıştır. Şimdi arkadaşlar bot adres stop 1 yapalım. MP adre round time 5 yapalım. Tamam mı? SV adre restart 1 yapalım. Şimdi arkadaşlar size öğreteceğim. Biliyorsunuz ben son videolarımda da görmüşsünüzdür. Hani csgo mod videolarında. Ben sürekli böyle zınk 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 böyle zıplıyorum. 3-4 kere zıplıyorum. 4-5 kere zıplıyorum. Şimdi bunu nasıl yaptığımı göstereceğim size. Öncelikle SV adre Air Create. Bu arkadaşlar normalde 101'dir. Tamam mı? Normal serverlarda. Şu anda line game kurduğum için ben botlarla 10 gösteriyor. Bu normalde 101 olur. Yani nedir bu? İşte daha rahat, işte hani böyle daha rahat sağ sol yapmanıza yarar bu kod. Hemen bir daha göstereyim. Şunu mesela 0 yapayım arkadaşlar. 2-3 kere gidemem. 1. Bak görüyor musun? Düz gidiyorum ama sanki W'ye basmışım gibi oluyor. Yani bu engelliyor arkadaşlar. Bakın. Görüyor musun? Yapamıyorum. Yok, olmuyor. Bunu 999 yapıyorum mesela. İzleyin şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İstediğim gibi gidiyorum ve hızlanabiliyorum istersem. Tabii ki şu anda birazcık bende drop var. Nasıl diyeyim size, ekran nasıl anlatabilirim ki bunu ya? Videoda drop olmuyor ama şey böyle nasıl diyeyim, şu ekranı çevirdim ya. Bak şu ekranı çevirdim ya. Yok yani, yok. Hani akıcılık yok, anlatabiliyor muyum? Zaten videoyu ben kare hızını şey yapıyorum. Hani hızı birazcık düşük olduğu için kare hızı. Ondan dolayı birazcık video sizde şey olacak. Ha? Ben de biraz onu fark ediyorum yani. Neyse. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Mouse'unuz var tabii ki. Şimdi duck'ı da yapmayı da göstereceğim. Duck'ı da şu şekilde. Şöyle şöyle yapıyorsunuz işte. Mouse'un yukarı doğru kaydırarak gördüğünüz gibi. Arada CTRL'ye de basıyorsunuz tabii ki. Hop hop hop. Böylelikle daha çok ses vermiş olmuyorsunuz karşı takıma. Ve daha çok rahat bir şekilde pikleyip veyahut da ses vermeden, hani az bir sesle. Bak dinlerseniz fark edeceksiniz.
Başkası olsa ding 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 koşma sesi geliyor. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Ayarlara girdiniz arkadaşım. Keyboard'a geldin. Burada jump ve duck var. Bunun ikisi bizim için önemli olan. Şimdi ben jump'ı eğilerek yapıyorum arkadaşlar. Mouse'u aşağı doğru çekiyorum yani. Ne oldu? M wheel down oldu burası. Okey. Duck'ı neyle yapıyorum arkadaşım? Hatta şöyle göstereyim ben size. Bak size beraber yapıyorum. Jump'ın space'ini oraya bastım. Mouse'u aşağı doğru kaydırdım. Yani zıplama yeri için. Duck için de yukarı doğru kaydırıyorum. ML wheel up oldu burası ve CTRL oldu. Bu CTRL space hala geçerli oluyor bu arada. Bakıyorum CTRL'e basıyorum oluyor. Bak gördüğünüz gibi oluyor şu an CTRL. Space basıyorum oluyor şu anda. Biz bunlara ekstra tuş atıyoruz arkadaşlar mouse'tan. Dediğim gibi bak 1, 2, 3, 4, 5. İsterseniz bununla hızlanabilirsiniz bile. Hani bak böyle sıfırdan başlasanız auto bunny gibi düşünün ama bu hile değil arkadaşlar. Bu bilek oluyor. Size tavsiyem auto bunny falan kullanmayın kesinlikle, onlar hileye giriyor. Bu bilektir arkadaşlar. Bakın. Başladım yerimden 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu an tabii ki bilgisayarım iyi olsa hızlanacağım da hızlanamıyorum. Yokuş aşağı deneyelim. Zınk, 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 zınk. Gördüğünüz gibi hani hızlanıyorum arkadaşlar. Şu an 2, 3, tak çıktım buradan down mesela yani atıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bunny yapabilirsiniz. Duck yapabilirsiniz pro serverlarda. Hani duck zaten çoğu serverda yasaklı oluyor. Şu dediğimiz olay, şu duck. Duck olayı. Siz ne yaparsınız? Dediğim gibi videolarımda da görmüşsünüzdür benim. Ben böyle bunny yapıyorum arada, hani AWP'li olsun böyle bıçak çevirirken falan çok tatlı oluyor. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bilmeyen varsa, yapamayan varsa onun bir dakika bir de kodu vardı. Şöyle bir kod. Bir saniye hemen hazırlıyorum kodu sizin için de bakın ellerimle. Bind yazıyorsunuz abi. M nasıl yazılıyor lan o? M wheel yani tekerlek aşağı doğru artı jump yapıyorsunuz bunu. M L wheel down. Böyle değil mi oğlum? M wheel Ha 2 L ile yazmışım. 2 E ile olacakmış. Wheel down artı jump yapıyorsunuz mesela. Bak gördün mü? Bak. Mouse'tan yapıyorum ha. Handcam kamera koymak isterdim ama şu anda koyamıyorum arkadaşlar. Kameram sıkıntılı. Kamera kullanamıyorum daha doğrusu videolarda. Çünkü internetimi telefondan aldığım için ondan dolayı biraz sıkıntı yaşıyorum. Bu şekilde bakın. Konsol komutu bind m wheel down artı jump yazıyorsunuz. Aynı şekilde artı duck yapıyoruz burayı. Burayı da down'u da up yapıyoruz. Up yapınca da tam tersi, yani bu şekilde. Bu şekilde duck yapmış oluyoruz arkadaşlar. Ve karşı tarafa, karşı takıma daha az ses vermiş oluyoruz ve güzel şeyler yapabiliyoruz. Evet gençler, bu video bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door is closed, not a sound. Take